Arkadaşlar geldik 20. soruya. Önce bir soruyu göstereyim arkadaşlar. Neler verilmiş, ne isteniyor? ABC bir üçgen. ED uzunluğu, ED doğrusu BC doğrusuna dik olduğunu söylemiş. BA ile AC birbirine dik. 20 derece vermiş. Bizden istenen şey arkadaşlar M, D, A, E. M, D, A, E açısını istiyor. İstenen şey bu. Evet. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar önce bir verilenlerden hani yola çıkarak 90, 20 şurası 70 derece olur. Şurası 70 derece olur. Ve şu açı arkadaşlar 180'e tamamlarsam 110 derece olur. Şu tarafta 90 derece. Şimdi arkadaşlar şu açıya ulaşmam için bana şu açı lazım. Değil mi? Bunu bulmam lazım. Ya da bu tarafı bulursam yine 90'dan çıkartıp şurayı bulmam gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şu açıyı bilmiyoruz. Hani şurada bir üçgenimiz var. Şu açıyı bilseydim eğer şunu bulabilirdim. Diyorum arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgen var. Şunu çizdiğim zaman arkadaşlar dikkat edin. 45 45 var ama şuraya yine ulaşamıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane 90 var ve ben EB uzunluğunu çizersem eğer EB uzunluğunu çizersem hani 90 derece şu EB hipotenüsünü görüyor. Bu 90 arkadaşlar EB hipotenüsünü görüyor. İki tane 90 da aynı hipotenüsü gördüğü zaman arkadaşlar çember çizme hakkına sahibiz. Yani ben EB'yi çap kabul edeceğim. Arkadaşlar şunları 90 90 hani çember tam çizdiğim zaman 180 derece olacaktı ya. O zaman A'dan B'den D'den ve E'den geçen bir çember çizebilirim arkadaşlar. Çünkü iki tane 90 aynı hipotenüsü gördüğü için çember çizme hakkına sahibim. Şunu çizdiğimiz zaman şurası 45 derece olacak. Şurası da 45 derece olur. İkizkenar dik üçgenden dolayı. Dikkat edin 110 şunun hepsi arkadaşlar. 110 şunun hepsi. Sonra arkadaşlar hani 45 derece ya. 45 derece oluşan kirişleri takip ediyorum. Şu yay 90 oldu. Yay 90 derece. Baktığım zaman bu yayı gören açımız ise şurası arkadaşlar 45 derece olur. O zaman bu açıyı bulduktan sonra arkadaşlar şu açıya geçiş yapabiliriz. 110, 45 daha 155 olur. Şurası arkadaşlar 25 derece kalır. Evet, 45, 110 daha 155, 25 derece kalır. Geldik diğer soruya arkadaşlar.